Selamlar kıymetli arkadaşım. Dersime hoş geldin. Umarım keyifler yerindedir. Bugün seninle paragraf soru bankamıza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. En son biliyorsun ki paragrafta yardımcı düşünceleri geçmiştik. Birinci eşik, ikinci basamaktayız ve bugün paragrafta yardımcı düşüncelerde ikinci testimizde hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Sen de hazırsan hızlı bir şekilde soru çözümlerimize başlayalım. Evet, yardımcı düşünce demiştik değerli dostum. Hatırlıyorsan dedik ki yardımcı düşünceler birleşir, bir ana fikri oluşturur. Ve bize de bu tarz soru köklerinde bu paragrafta aşağıdakilerden hangisi yoktur, ulaşılamaz, değinilmemiştir gibi olumsuz soru kökleri üzerinden bize sorular sorar demiştik. Şimdi ilk sorumuzdan yine şöyle bir başlayacak olursak. Bu parçada kedinin anne martıya verdiği sözler aşağıdakilerden hangisini içermez diyor. Şöyle bir bakalım. Ne demiş şıklarda? Şöyle şıklara bir göz atmak, paragrafı daha iyi analiz etmek açısından önemli demiştik hatırlayacak olursan. Emaneti hıyanet etmek demiş. Yaşama hakkını savunmak, yaşama sürdürecek yetileri kazandırmak, özverili olmak, çevreyle uyumlu olmak gibi özellikler sayılmış. Bakalım bunlardan hangisi yokmuş, içermiyormuş. Peki baktık. Okyanusa dökülen petrolden zehirlenen hamile bir martı ölmeden önce yumurtlamayı başarır. Peki yumurtasını kendisinden olmayan hatta düşman denilebilecek birine bir kediye emanet edermiş. Peki kedi zorba yaşananlar karşısında sakın ölmek üzere olan anne martıya 3 konuda söz verir. Yumurtayı yemeyecek. Şimdi bu konuda emanete hıyanet etmeyecekmiş değil mi? Anne martıya verdiği sözler arasında. Evet, yemeyecek. Yavru yumurtadan çıkana kadar ona göz kulak olacak ve uçmayı öğretecek. Bu anlamda yaşama hakkını savunacak. Değil mi? Yaşama sürdürecek yeteneği kazandıracak. Ne yapacak? Uçmayı öğretecekmiş bu anlamda. Peki uzun süredir büyük bir güçlükte uçan martı Kange yavrusunu iyi kalpli bir kediye emanet etmenin rahatlığı ile oracıkta ölür diyor. Bir de sonuçta buna özen gösteriyor değil mi? Yemiyor, bakıyor, uçmayı öğretiyor. Sonuçta bu konuda hani emanet konusunda özverili olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ama burada biz şu bilgiye ulaştık mı hocam? Yani çevreyle uyumlu olması konusunda herhangi bir şey yaptı mı, yapacak mı, bunun sözünü verdi mi? Çevreyle uyumla ilgili herhangi bir durum görmedik. Tabii ki dolayısıyla doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Peki değerli dostum, ikinci sorumuzdan devam ediyoruz.
Ne diyor bu parçaya göre? Mehmet Kaplan'ın Yunus Emre ile ilgili çalışmaları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Şöyle bir şıkları inceleyelim yine. Milli kültürün oluşumundaki katkısı ile ilgili çeşitli makaleler yayımlamak. Peki. Türk milletinin kuruluşundaki rolünü ortaya çıkarmak. Gençlerin Yunus'u tanımalarına ve sevmelerine ortam hazırlamak. Yunus'u İslam anlayışını ele alıp yorumlamak. Yunus'un öğretisini humanist değerlerle bütünleştirmek gibi fikirler olduğunu gördük hocam. Peki. Şöyle bir şıkkımızı inceleyecek olursak parçamızı şıklara göre. Neler bulacağız bakalım. Mehmet Kaplan, Yunus Emre'nin canlı bir konumu yükselmesinde en önemli rol oynayan araştırıcıdır demiş. Peki. Kaplan, Yunus'la doğrudan ilgili 23 içinde ondan bahseden 102 yazı kaleme almış. Peki. Bu makalelerde Kaplan onun milletimizin kuruluşunda, yapısında ve milli kültürümüzün temelindeki rolü. Bak. Ne diyor? Demek ki milli kültürün oluşumuna katkısı ile ilgili çeşitli makaleler yayınlamış. Doğru mu? Doğru. Türk milletinin kuruluşundaki rolü demiyor mu hocam? Evet. Onun milletimizin kuruluşundaki, değil mi? Milli kültürümüzün temelindeki rolü diyor. Evet hocam. Şimdi canlı bir konuma yükselmesine katkıda bulundu diyordu. Hatırlayacak olursan. Daha paragrafın başında. O zaman şunu da çıkaramaz mıyız? Gençlerin bu anlamda Yunus Emre'yi sevmelerini, tanımalarına ortam hazırlamış. Peki. İslam düşüncenin, İslami düşüncenin ve İslam'ın insana bakış tarzının Yunus'taki yansıması diyor. Hocam o zaman Yunus'un İslam anlayışındaki fikirlerini ele alıp yorumlamamış mı? Değil mi? Buradan da bu fikri çıkarıyoruz. Yunus öğretisini humanist değerlerle bütünleştirmek gibi bir şey bu kısımda da göremiyoruz. Dolayısıyla bu fikri bulamadığımız için net bir şekilde E şıkkı doğru yanıtımız olacak diyebiliriz. Peki 3'ten devam ettik hocam. Dikkatimiz yerinde, dikkatli bir şekilde okuyor. Şıklara göre paragraflarımızı ne yapıyoruz hocam? Analiz ediyoruz. Peki 3. sorumuzdan devam ettik. Bu parçada peygamber develeri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Besin kaynakları, besin yöntemleri, isimlerini nereden aldıkları, nerede yaşadıkları, vücut biçimleri demiş. Bakalım. Ne var ne yok hocam. Peygamber develeri böcek avlayarak beslenirler. Şimdi burada besin kaynakları var mı? Var hocam. Böcek avlayarak beslenirler demiş. Alsana bu besin kaynağı değil mi ya? Evet. Peki sinekler, arılar, çekirgeler başlıca besin kaynaklarıdır. Evet.
Yakalayıcı bacaklarını öne doğru kaldırarak avın geçmesini beklerler. Av geçerken ava çok hızlı saldırır ve yakalarlar diyor. Değil mi? Bu anlamda beslenme yöntemlerinde bir bakıma söylemiş. Beslendikten sonra ön ayaklarıyla ağızlarını temizlerken dua eder gibi göründükleri için peygamber devesi adı verilmiştir. Şimdi beslenme yöntemi söyledi. Bak nasıl beslendiğini söylüyor. Avına nasıl yaklaşacağını kadar anlatmış. Hangi besin kaynaklarını yediğini söyledi. Bir de burada dişini temizlerken dua eder gibi görünüyormuş. Burada da isminin nereden geldiğini görüyoruz. Bu yüzden ona dua eder gibi göründüğü için peygamber devesi adı verilmiş. Peki devam edelim. Vücutları üstten basıktır. Bazı türlerde özellikle çalılarda yaşayan vücut sopa biçimindedir diyor. Şimdi hocam burada da vücudun sopa biçimi olmasıyla vücut biçimine yer vermedi mi? Verdi. Peki hocam Allah sen söyle. Biz burada bu peygamber devesi adı verilen böcekceğizin nerede yaşadığına dair herhangi bir bilgi gördük mü? Ağaç kovuğunda, nemli bölge, şu bu vırt zırt herhangi bir şey söylemedi. Tabii ki doğru yanıtımız D şıkkı, nerede yaşadıklarına dair bilgi çıkaramayacağız. Peki devam ettik hocam. Hızla gidiyoruz. Sağlamız hocam. Dikkatimiz yerinde. Peki dördüncü soruya geldik. Bu parçaya göre klasik tanımlaması aşağıdakilerden hangisini ne diyor? Bak soru köküne dikkat lütfen. İçermez diyor. Bakalım şöyle bir göz atalım. İnsanın bilgi ve kültür birikimine bir şeyler katmayı, peki okurun duygu ve düşünce dünyasını etkilemeyi, evet, evrensel bir konuyu ele almayı, özgün bir anlatıma sahip olmayı, her çağın okuru tarafından anlaşılabilmeyi, klasik tanımlaması hangisini içermez diyor. Paragrafımızı inceleyeceğiz. Şimdi gerçek klasiğin tanımını ben şu şekilde duymaktan hoşlanırdım. Nasılmış hocam? İnsan zekasını zenginleştiren, hazinesine gerçekten bir şeyler katan, onu bir adım daha ileri götüren, düşüncesini veya buluşunu herhangi bir şekilde bununla beraber geniş ve büyük, ince ve güzel bir şekilde açıklayan. Şimdi hocam insanın bilgi ve kültür birikimine bir şey katmak diyemez miyiz? Tabii ki. Bak hazinesine gerçekten bir şeyler katan diyor. Zekayı geliştiren diyor. Bu anlamda bununla beraber geniş ve büyük, ince ve güzel bir şekilde açıklayan, okurun duygu ve düşünce dünyasını etkilemede olamaz mı? Olabilir hocam. İnce ve güzel bir şekilde açıklayan, kendine mahsus bir üslupla. Hocam kendine mahsus ne demektir? Kendine mahsus, kendine özgü demektir. Bak bu yakın kavramlara lütfen dikkat et. Niye? Çünkü bu eş anlamlı kavramlar şıklarda bulunabilir. Şimdi ben kalkıp da bu paragrafta özgün kelimesini ararsam bulamam. Değil mi? Dolayısıyla bulamazsam da derim ki aa D şıkkı o zaman doğru cevap. Ama kendine mahsusun kendine özgü olduğunu bilirsem bu iş benim için kolay olur. Demek ki özgün bir anlatıma sahip olmak var. Peki devam edelim.
İçinde herkesin kendi dil üslubunu bulduğu bir üslupla. Değil mi? Peki hiçbir yeni kelime ihtiva etmediği halde yeni sayılan bir üslupla. Aynı zamanda hem yeni hem eski olan bir üslupla. O zaman hem yeni hem eski diyorsa bütün çağların kolaylıkla anlayabileceği bir üslupta var mı hocam? Var. Peki biz burada evrenselliğe dair bir şey gördük mü? Ya da uluslararası diye bir kelime gördük mü? Evrensel demek uluslararası demektir, değil mi? Yani artık ulusu milleti aşmış. Var mı hocam? Sen de görmedin, ben de görmedim. Doğruları konuşalım. Dolayısıyla doğru yanıtımız tabii ki C şıkkı, evrensel bir konu ele almayı bulamadık hocam. Al sana bu paragrafta olmayan bir yardımcı düşünce. Peki geçtik 5. sorumuza. Hızla devam ediyoruz sorularımıza. 5. sorumuzda ne diyor? Numaralanmış cümlenin hangisinde kitapların çocuklara doğrudan bir yararından söz edilmemiştir? Hocam soru köküne lütfen dikkat. Hem söz edilmemiştir diyor, hem de doğrudan bir yararı diyor. Bak yarar olabilir ama dolaylı, değil mi? Dolaylı olursa oluyor. Ama doğrudan bir yararından söz edilmemiştir diye soruyor. Dolaylı olacak yani. Yararı olabilir ama dolaylı. Peki hangisinde bakalım edilmemiş? Şöyle bir şıklarımızı inceleyelim bakalım. Şimdi kitaplar çocuklara yaşadıkları toplumun değer sistemleriyle ilgili birlikte günlük ilişkilerde yetişkinlerle problemini çözme yöntemlerini de yansıtır. Şimdi bu doğrudan bir yarar değil mi? Değil mi? Problemleri çözmede, değil mi? Ona bir şey sunuyormuş sonuçta. Evet. Doğrudan bir yararından söz edilmiş. İkiye bakalım. Kitaplar karşılıklı konuşmanın oluşturulmasında etken olduğundan okunan kitabın anlaşılmasındaki güçlükler yetişkinlerin çocuklar için daha iyi eğitim yöntemlerini geliştirmelerini sağlar. Şimdi hocam dikkat edersen burada biraz dıdısının dıdısı gibi bir durum söz konusu. Evet, yine olumlu pozitif bir örnek var. Bak. Ama burada yetişkin kişi kitabı okuyacak da onun işte karşılıklı konuşmalardaki etken gücünden haberdar olacak da buna göre çocuklar için daha iyi eğitim yöntemlerini geliştirmeye çalışacak. Dolaylı. Dıdısının dıdısı. Bak direkt çocuk kitabı okur, kelime haznesini geliştirir deseydi bu doğrudan olurdu. Değil mi? Ama işte ebeveyn bunu fark etmiş, sonra eğitim yöntemini ona göre geliştirmiş, sonra çocuk bundan yararlanmış falan filan. Birazcık Nasrettin Hoca fıkrası gibi dolaylı bir durum söz konusu olduğu için tabii ki buradan doğrudan bir yarardan söz edilmemiştir diyeceğiz. Peki değerli arkadaşım, 6. sorudan devam ediyoruz. Lütfen dikkatini alt safhada tut. Niye hocam? Çünkü paragrafta ben sana söyleyeyim.
En, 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 en önemli anahtar nedir biliyor musun? Dikkattir hocam, dikkat. Ya bir dil bilgisinde değil mi? Ekini bilirsin, yaparsın hocam. Oradaki işte fiilde çatının yolunu, yöntemini bilirsin, ne olduğunu bilirsin, yaparsın. Ama paragrafta anlama dair bir şey, değil mi? Ve bu anlamları iyi ve dikkatli bir şekilde analiz etmen gerekir. Ve pek çok öğrencinin de sınavlarda soru kaçırmasının sebebi dikkat dağınıklığıdır. O yüzden ne yapacağız? Kendimizi paragrafa vereceğiz. Farz et ki biz burada bizim ilgimizi çeken bir takım bilgiler okuyoruz. Gerçekten de güzel bilgiler var. Böcek türleriyle ilgili, topluma dair, insan yaşamına dair. Farz et ki bilgi okuyoruz. Biz böyle bir gazete göz atıyoruz. Soru olduğunu aklından çıkar. Stresle okuma lütfen. Peki o zaman bu tüyolar ışığında 6. sorumuza devam edelim. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diyor. Şöyle bir göz atalım hocam. Neler söylüyor şıkta ki? Hem de bu bir hızlı okuma yöntemidir biliyorsun. Şıklarda göz atarsak paragrafın ne hakkında yazıldığına dair bir ne yapmış oluruz? Ön sezi geliştirmiş oluruz ve paragrafı buna göre daha hızlı bir şekilde okuyabiliriz. Peki hangisi çıkarılamaz dedi. Şimdi yazılıma gerekçesi olmayan öyküler iyi öykü olma niteliği ile taşımaz. Peki her başarılı öykünün kendine özgü bir edası, bir biçimi vardır. Başarılı öyküler içerdikleri anlamı ilk okunuşta pek hissettirmez. İnsan odaklı olmayan, insan ilişkin bir olguyu, sorunu irdelemeyen öyküler değersiz. Bu öyküyü okuduktan sonra bu öykünün niçin yazıldığı sorusuna cevap bulamamışsak bilinmeli ki bu öykü başarısızdır. Değil mi? Öykünün başarılı olup olmamasına dair çeşitli kriterler sayılmış. Bakalım. Şimdi ilk öykülerini aynı zamanda bir tavrı, bir duruşu, bir teklifi, sunumu, tercihi vardır diyor. Değil mi? İyi öykülerin aynı zamanda bir tavrı, bir duruşu varmış. Peki. Değilse insani durumları sorgulamayan, bizi rahatsız etmeyen, bir teklifi ve sunumu olmayan insansız bir öykünün anlamı olmaz. Bunu nerede söylüyordu hocam? Bak. İnsan odaklı olmayan, insana ilişkin bir durumu, sorunu irdelemeyen öyküler değersizdir diyor. Şimdi bu anlamda iyi öykülerin tavrı, duruşu da varmış değil mi? Bir teklifi varmış. Buradan da A şıkkını çıkarabiliriz aslında. Bu anlamda yazılma gerekçesi olmayan öyküler iyi olma niteliği taşımazmış değil mi? Ne diyor? Bir tavrı, bir duruşu, yani bir gereği vardır öykünün. Peki. Bu nedenle iyi öykünün takdim ettiği bir düşüncesi, aktarmak istediği duygusu, yazarın da bu öyküyü yazma gerekçesi varmış bu anlamda değil mi? Tabii kendisine özgü bu anlamda bir özgü bir edasının olduğu, biçimin olduğunu söyleyemez miyiz? İlk başta da bunu söylüyor değil mi? Kendine bak ne diyor? Aynı zamanda bir tavrı, bir duruşu, bir teklifi, bir tercihi vardır diyor.
Peki bir öykü okuduğumuzda bu öykünün bize aktarmak istediği bir duygunun, düşüncenin varlığını açıkça hissetmeliyiz diyor. Peki başarısız öyküler bize bu öykünün niye yazıldığını sorduran öykülerdir. Peki şunu ulaşamaz mıyız? Ne diyordu bakın E şıkkında? Bir öyküyü okuduktan sonra bu öykünün ne için yazıldığı sorusuna cevap bulamamışsak bilinmeli ki bu öykü başarısızdır. Al sana. Burayı söylemiyor mu hocam? Niye yazıldığını sorduran öyküler bu anlamda başarısızmış, sordurmayan öyküler. Evet, bunu da gördük. Peki C şıkkını gördük mü hocam? C şıkkını bulabildik mi? C şıkkını gördüğünüz üzere bulamadık. Dolayısıyla doğru yanıtımız C şıkkı olacaktır. Peki şimdi geldik 7. sorumuza. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Bir bakalım şıklarımıza. Yazarlıkla mimarlığın benzeştiği, yazarın malzemesinin kelimeler olduğu, eser üretmenin sabır ve tahammül gerektirdiği, yazma eylemi için ilhamın beklenmesi gerektiği, eser vermek için kelimeleri sevmek ve onlara vakit ayırmak gerektiği. Hangisine değinilmemiştir diye sordu değerli arkadaş. Bakalım. Ben boş sayfaya yavaş yavaş yeni kelimeler ekleyerek masamda oturdukça günler, aylar, yıllar geçtikçe kendime yeni bir alem kurduğumu, kendi içimdeki bir başka insanı tıpkı bir köprüyü ya da bir kubbeyi taş taş kuran biri gibi ortaya çıkardığımı hissederim. Bu anlamda demek ki yazarlıkla mimarlık değil mi? Biraz benzeşiyormuş. Sanki bir kubbe yapıyormuş, sanki bir mimarmış gibi değil mi? Bir yapı yapıyormuş gibi. Evet. Peki bunu nasıl yapıyor? Kelimeler ekleyerek yapıyor. Buradan da yazarın malzemesinin kelimeler olduğu zaten çıkarılamaz mı hocam? Değil mi? Çıkarılabilir. Evet. Peki. Devam ediyoruz. Biz yazarların taşları kelimelerdir ki burada da vurgulamış zaten. Ve bunu uzun bir süreç içerisinde yapıyor. Doğru mu hocam? Bak o zaman sabır ve tahammül gerektirdiği var. Ne diyor? Aylar, yıllar geçtikçe kendime yeni bir alem kuruyorum diyor. Evet. Onları elleyerek, birbirleriyle ilişkilerini hissederek, bazen olanları uzaktan bakıp seyrederek, bazen parmaklarımızla kalemimizin ucuyla sanki onları okşayarak ve ağırlıklarını tartarak kelimeleri yerleştire yerleştire yıllarca bak sabırla umutla. O zaman sabır kesinlikle var değil mi? Demek ki kelimeleri sevmek, onlara vakit ayırmak gerektiği de var mı hocam? Var. Ne diyordu bak? Kelimeleri elleyerek, hissederek, seyrederek, parmaklarımızla onları okşayarak yani severek diyor. Tabi burada bir mecaz anlatım tercih etmiş. Peki yazma eylemi için İlham beklenmesi gerektiğine dair bir şey gördük mü hocam burada? Sen söyle Allah aşkına. Gördük mü, var mı ilhamı dair? Hadi sen şöyle bir ilham bekle de ilham gelirse yazarsın diyor mu, demiyor. Diyor ki çalış hocam, çalış diyor. Sabırla, tahammülle çalış diyor. Kelimeleri okşa, sev diyor. Senin mimar gibi senin taşında kelimelerdir diyor. Dolayısıyla D şıkkı doğru yanıtımız olacaktır elbette. Peki hocam, artık testimizin final sorusuna yaklaştık. Testi kapatıyoruz. 8. sorumuz. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sordu. Şöyle bir inceleyelim şıkları, göz atalım. Resimde çizgi ve renk neyse musikide ses aynı şeydir. İnsanı gerçekle karşılaştırmak bakımından sözün gücü resmin gücünden fazladır. Şairin söz dağarcığı ne kadar gelirse duygularını somutlaştırma olanı o denli fazladır. Gerçeğe alışılmışın dışında yaklaşabilmek ona duyduğumuz ilgiyi daha da artırır. Ressamın renk ve çizgiyle insan ruhunda yaptığı etkiyi şair ya da romancı sözcüklerle gerçekleştirir dedi. Peki hangisine ulaşamayacağız acaba? Şöyle bir inceleyelim hocam, bakalım. Kelimeleri kullanmak, göz önüne bir takım görüntüler getirmekle, gerçekle oynamak, gerçeği kurcalamak birdir demiş. Bu anlamda peki devam edelim. Kelime bu bakımdan bizi resmin çizgisinden, renginden, musikinin sesinden daha çok gerçeğe yaklaştırır. Peki şunu o zaman çıkarabiliriz. İnsanı gerçekle karşılaştırmak bakımından sözün gücü resmin gücünden, musikin gücünden de daha fazlaymış, değil mi? Evet. Peki burada da bunu bulmuş olduk. Devam edelim hocam. Ama biz gerçeğe olan ilgimizi de yitirmişizdir. Çünkü gerçeğe alışmışızdır. Gerçeğin gündelik düzenini değiştirmek yahut onu başka bir açıdan bakabilmek elimizde olsaydı daha çok ilgi duyardık ona. Şimdi bu anlamda neye ulaşabiliriz? Gerçeğin alışılmışın dışında yaşayabilmek ona duyduğumuz ilgiyi de artırırmış, değil mi? Ne diyordu çünkü? İlgimizi yitirmişizdir diyor. Bu anlamda baktığımızda gerçeğe daha çok yaklaşırız demişti. Ve şurada diyor ki başka açıdan bakabilmek elimizde olsaydı daha çok ilgi duyardık diyor. Bak bu bilgiye ulaştık. İşte gerçeğin düzeninde yapamayacağımız bu değişikliği kelimelerin konuşma dilindeki gündelik düzeninde yapmak bize bu açıyı sağlayacak. Değil mi? Peki bu anlamda ressamın renk ve çizgiyle insan ruhunda yaptığı şeyi şair, romancı sözcüklerle yapıyor.
İşin gerçeği düzeninde yapamayacağımız bu değişikliği kelimelerin konuşma dilindeki gündelik düzeyinde yapmak bize bu açıyı sağlayacak dedi. Birbirine yabancı sanılan kelimelerin karşılıklı ışığında gerçek unuttuğumuz yüzeyle çıkacaktır karşımıza diyor. O zaman da şunu da söyleyebiliriz. Resimde çizgi ve renk neyse musikide de ses aynı şeydir değil mi? Üste söyledi zaten. Biz de bu noktada neyi kullanıyorduk? Kelimeleri kullanıyorduk hocam. O zaman bu bilgiler ışığında şunu gördük mü peki? Şairin söz dağarcığı ne kadar genişse duygularını somutlaştırma olanağı da o denli fazladır dedi mi bir yerde? Değil mi? Sözcük dağarcığının geniş olması ile ilgili bir ölçü söylemedi bize. Dolayısıyla tabii ki doğru yanıtımız C şıkkı olacaktır bu anlamda. Peki. Kıymetli dostum, burada süremizin, dersimizin, testimizin sonuna gelmiş olduk. Umarım verim almışsındır bu soru çözümümüzden. Diğer soru çözümümüzde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal diyorum.